Arkadaşlar, bugün uzun yaşam sırlarından bahsetmek istiyorum. Konuşmama başlamadan önce sizlere bir kitap önermek istiyorum. Konumuzla alakalı bir kitaptır. <clears throat> Profesör Doktor Mikail Tombak'ın yap-, yazdığı bu kitabı sizlere öneriyorum. yüz elli yıl yaşayabiliriz adlı bu kitabı okuyabilirsiniz. Ben okudum, gayet güzel bir kitap. Konumuza dönelim. Sağlığımız için en önemli husus minnet, neşe, sabır, sevgi, şükran gibi olumlu duyguları sürekli olarak hissetmek, insanlara iyilik yapmak, özellikle öfke gibi ol-, olumsuz duygulardan uzak durmak. Bunlar o kadar önemli ki bağışıklık sistemi, sistemimizi üç yüz bin kat daha güçlü yapmaktadır. Yanlış duymadınız. üç yüz bin kat. Bunu sağlayacak ilaç veya takviye var mı sizce? Sağlığımız için en önemli ikinci husus doğru nefes almaktır. <clears throat> Doğru nefes aldığımızda düşüncelerimiz bile değişecektir. Sizlere Bilal Can Türk abimizin videolarını tavsiye ediyorum. İnternetten kolaylıkla bulabilirsiniz. Sağlığımız için üçüncü en önemli husus canlı, alkali ve iyonize suyu kurallarına uygun şekilde içmektir. Etrafımızdaki hemen hemen herkeste kronik dehidrasyon yani susuzluk gibi problemler vardır. Susuzluk astım, tansiyon, kanser gibi birçok hastalığa yol açmaktadır. Herkesin evinde canlı su cihazı olmazsa olmazdır diye düşünüyorum. Sağlığımız için en önemli dördüncü husus doğal tuzdur. Ha, tabii benim bahsettiğim rafine edilmiş tuz değildir. Zira bu tuz yüksek tansiyondan kansere varana kadar birçok hastalığın asıl nedenidir. Kinezyolojik testlerde en iyi tuz Kırıkkale Delice tuzudur. Sonra Himalaya kristal tuzu kullanabiliriz. Sağlığımız için en önemli beşinci husus Allah'ın da bize emrettiği gibi oruç tutmaktır. Oruç tutmak en iyi tedavidir. Fiziksel ve zihinsel verimlilik için olmazsa olmazdır. Öyle olmasaydı oruç dinimizde önemli bir ibadet olmazdı. Oruç o kadar etkili ki kurallarına uygun tutulan uzun süreli oruçlarda kanser hastalıklarından bile tamamen kurtulunmaktadır. Sağlığımız için en önemli altıncı husus kaliteli bir uykudur. Uyku ile ilgili videomu izleyebilirsiniz. Sağlığımız için en önemli yedinci husus topraklanma, yani çıplak ayakla toprak veya çimende her gün en az on beş dakika yürümektedir, yürümektir. Sağlığımız için en önemli sekizinci husus egzersiz yapmaktır.
Bunu her gün bir saat tempolu yürüyüş olarak da düşünebilirsiniz. Sağlığımız için en önemli e, dokuzuncu sırada D üç K iki takviyesini söyleyebilirim. Bundan sonra omega üç yağ asitleri, organik C vitamini, magnezyum takviyesi, çinko, organik B vitaminleri, klorella, iyot, bor gibi takviyeleri sayabiliriz. G D O'lu gluten, G D O'lu inek ürünleri ve şekerin tamamen kesilmesi, deneysel sıvılardan ve sentetik ilaçlardan uzak durulması da hayati derecede önemlidir. Her altı ayda bir detoks yapmanız da çok gereklidir. Bütün bahsettiğim hususları her kimden duyarsanız duyun, iyice araştırmanızı, kitap okumanızı tavsiye ederim. Ayrıca çocuklarımızın mutlaka fizyonomi analizini yaptırarak doğru iş ve doğru eş seçimini sağlığımız için e, hayati olduğunu düşünüyorum. Fizyonomist Ahmet Burak hocamız bu konuda çok iyidir. Sözlerimi Hipokrat'ın güzel bir sözüyle bitirmek istiyorum. Eğer kendi kendinizin hekimi değilseniz ahmaklık ediyorsunuz demektir. Ee, Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.